Sevgili Koç burçları, on üç Eylül iki bin yirmi beşte Güneş Merkür kavuşumu, yani Merkür Güneş'in kalbinde dediğimiz ikisinin bir kavuşumu söz konusu olacak. Güneş Merkür kavuşumunun olduğu gün, bu yirmi derece Başak Burcu'nda söz konusu olan bu kavuşumun olduğu gün başka açılarda söz konusu. Hem o açıları hem de Güneş Merkür kavuşumunu ve Merkür Güneş kavuştuğu zaman ne anlama geldiğini ve sizleri nasıl etkileyeceğini anlatacağım bir e, astrolojik rehberlik olacak. Şimdi Merkür bizlerin doğum haritanızda Merkür neredeyse zihninizin işleyişi, düşünme biçiminiz, e, işleyiş hızı aynı zamanda ve nasıl düşündüğünüz, ne çeşit düşündüğünüz, nelere hangi düşünce tepkilerini verdiğiniz, olaylara bakış açınız anlamına gelir. Yani direkt zihinle ve işte zihinde düşündüğümüz şeyler dilimize aktarıldığı için de konuştuğumuz hallerle e, alakalıdır. E, Güneş de benlik, karakter, kişilik, bizim dışarıya gösterdiğimiz kendi benliğimiz e, şeklinde olduğu için benlik ve kimlik ile düşünme biçimimizin, zihnimizin kavuştuğu bir kavuşumdan bahsetmekteyiz. Aynı zamanda da konuşma biçimimizin. Güneş Merkür kavuşumlarında insanlar zihninden geçen şeyleri daha fazla konuşma, e, söyleme, hatta eleştirme ve benzeri gibi ihtiyaçlar içerisinde olabilirler. Özellikle bugün içerisinde. Yani on üç Eylül'de Güneş Merkür'le kavuştuğunda, özellikle de yirmi derece Başak Burcu'nda bir kavuşum söz konusu olduğu için sizler Başak Burcu'nun olumsuz yanlarını da olumlu yanlarını da çalıştırabilirsiniz. İşte bu noktada rehberliğinizi farkındalık anlamında vermek istiyorum. Diğer açıları da baz alarak konuşarak sizlerin neleri yapmanız, neleri yapmamanız, yaptığınız takdirde hangi güzellikler hayatınıza akabilir, yapmadığınız takdirde neleri büyütüp aslında ağzınızdan çıkan, niyetinizden geçen, kalbinizden, gönlünüzden, zihninizden geçen her şeyle nasıl sınanacağınızı Güneş Merkür'le kavuştuğu zaman dilimleri içerisinde kişi söylediklerini, düşündüklerini, niyetini aldıklarını kendini ilerleyen süreçte yaşarken bulur. Şimdi yirmi derece Başak sizlerin çoğunluğunuz için, özellikle yükselen burcunu dinleyen arkadaşlar için altıncı ev konularınızla alakalı. Yani altıncı ev konuları nedir? Günlük rutininiz, aynı zamanda bedensel sağlığınız, aynı zamanda iş yeriniz, çalışıyor iseniz, iş ortamınız, oradaki herkes, işiniz, çalıştığınız yer, hizmet aldığınız ya da verdiğiniz yer ve aynı zamanda evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili süreçlerinizi bize anlatır. Ve Zihinsel anlamda benliğin zihinle kavuştuğu altıncı ev konularında sizlerin eğer ki iş ortamında bir e, şikayet ettiğiniz durumlar söz konusuysa, aynı zamanda bir şeyi mükemmel yapmaya çalışıyorsanız, aynı zamanda detaylar noktasında bir takım çözümler bulmaya çalıştığınız projeler, işte verimlilik konusunda, planlama konusunda, analiz noktasında iş yerinizde ve yaptığınız iş her neyse ya da çalışmıyorsanız günlük rutinleriniz içerisinde biraz daha detaya dikkat etmeniz gereken, fakat Başak Burcu'nun gölge yönleri olan çok konuşmak, çok eleştirmek, bunu sadece dilde konuşarak ve bir şekilde sadece eleştirerek, şikayet ederek, detaylara inerek, detaylarda boğularak, resmin bütününü göremeyerek ve takıntı oluşturarak. Bakın bunlar sadece gölge yönleri ama olumlu yönleri de var. Takıntı oluşturarak bir tane bir şeye takılıp resmin bütünündeki o verimliliği, belki de bardağın dolu tarafını e, görememeyi bize anlatır olumsuz anlamda. Olumlu anlamda ise Güneş Merkür kavuşurken zihniniz daha berrak olacağı için, e, zihinsel anlamda hızınız bir Başak Burcu gibi analiz yapma, detayları görebilme e, ve verimli çalışabilme, çok çalışabilme, hizmet edebilme, çözüm odaklı davranabilme davranışları artacağı için hangisinden yana siz davranışınızı kullanırsanız e, orada bir de Denebola sabit yıldızıyla kavuştuğu için bu Güneş Merkür kavuşumu iki çeşit sonuç doğuracaktır sizlere. Denebola sabit yıldızı ileri görüşlülük verir. Aynı zamanda e, kişilerin e, topluma katkı olmalarını, katkı yapmalarını sağlayacak ileri görüşlü ve yenilikçi bir takım fikirler ve düşünceler sahibi olmasını sağlar. Bunun yanında bir takım kariyerde ilerlemeler, terfiler, başarılar, saygınlıklar kazanmanıza yol açar. Fakat aynı zamanda madalyonun bir diğer yüzü gibi onun da olumsuz anlamda çalıştığı süreçlerde kişi kendi hataları nedeniyle maalesef küçük düşebilir, rezil olabilir, terfi yerine işten çıkışı verilebilir gibi süreçler yaşayabilir. Yani burada baştan belirttiğim gibi Başak Burcu'nun hangi yanını kullanırsanız bu Güneş Merkür kavuşumu yirmi derecede Başak'ta olacağı için detaycı, detayları görebilen, aynı zamanda bir şeye takıntı yapmadan bir tek detay üzerinden değil, resmin bütününü detaylara da inerek, yani bütünden parçaya, parçadan bütüne gidebilecek bir zihin berraklığında detayları unutmadan analiz yeteneğini ciddi şekilde konuşturarak olumlu yanlarını Başak Burcu'nun çalıştırıp o detaylar ve çalışma azmi üzerinden, bakın çalışma, emek verme, çalışma azmi üzerinden kişiler kariyerlerinde, iş yaşamlarında, direkt sizin altıncı ev konunuz söz konusu olduğu için zaten iş yaşamlarında ciddi başarılar elde edebilirler mi? Edebilirler.
Ee, onun yanında hizmet aldığı alanlarda güzel gelişmeler elde edebilirler mi? Elde edebilirler. Fakat Başak Burcu'nun olumsuz kısmını, yani sadece eleştirmek, gölge yanlar diyoruz. Her burcun gölge yanları vardır. Kişiler bunları da, olumlu kısımları da ama önce olumsuzları deneyip, e, deneyimleyip, tecrübe edip onları çalıştırıp daha sonra onların, e, onlardan herhangi bir sonuç alamadıklarında ya da bu noktalarda bilinçaltılarına eğildikleri zaman yaptıklarının doğru olmadığını gördüklerinde olumlu kısımlara doğru yönelirler. Yani burada Denebola ile kavuşan Merkür Güneş'in kalbindeyken kişi bela okuyorsa bela kendisine döner. Çalışmadıysa, emek vermediyse ama bir yerlerden birileri bana çalışmadan, emek vermeden, üretmeden bir şekilde beni terfi ettirsin düzeyinde bir düşünce yapısıyla dua ediyorsa o duaların emin olun kabul olmayacağını şimdiden söyleyebilirim. Çünkü Başak Burcu'nun olumlu yanlarını çalıştırmanız lazım. Yani emek vermek, detayları kesinlikle atlamamak, hatalarınız bile, yani Denebola madalyonun diğer yüzü gibi eğer kişiyi rezil edebilecek ya da kişiye kendi hatası nedeniyle küçük düşürebilecek olayları da getirecek ise dahi bu Güneş Merkür kavuşumda tamamen onun niyetinden ve gölge yönleri çalıştırmasından kaynaklı bunları sistem size yarın bir gün ağzınızdan çıkan, gönlünüzden geçen, niyetinizden geçen gölge yanlardan kaynaklı yapacaktır. Bu gölge yanların arasında dediğim gibi unutmayın lütfen, ay tutulması sürecinde de özellikle Mizar, Mizar sabit yıldızının da bize söylediği gibi şikayet enerjisi, memnuniyetsizlik enerjisi, sürekli eleştirmek enerjisi. İster bir insanı eleştirin, ister hayatınızı, ister çalıştığınız yeri, ister partnerinizi eleştirdiğiniz yerden tamamen e, oralardan olumlu güzellikler değil, olumsuz bir takım. İlişkilerse ayrılıklar, iş yeri ise yine aynı şekilde sıkıntılar, küçük düşmeler, terfi yerine başka türlü daha düşük derecelerde bir takım şeyler elde etme. Aynı zamanda hem detayları unutma hem de bir şeylere takıntı yapmaya da eleştirme, şikayet etme, sürekli olumsuzu konuşmaktan kaynaklı bunlar konuştuğunuz, düşündüğünüz ve niyetleriniz tamamen dua yerine özellikle Güneş Merkür kavuşumunda geçeceği için Denebola sabit yıldızının etkisiyle birlikte sizlere ya yükseliş ya da gerçekten bir şekilde kendi hatanız yüzünden küçük düşmek olarak geri dönecektir. Şimdi Güneş Merkür'le kavuşurken e, yirmi derece Başak'ta kavuşurken aynı zamanda on sekiz derece Başak Burcu'nda ilerleyen bir güney ay düğümü söz konusu. Bakın bu ibarelerin hepsi hem önemli hem de olayın ayrıntısını, püf noktalarını bizlere vermekte. Güney ay düğümüyle kavuşan herhangi bir açı, gezegen, bu tarz kavuşumlar ve benzeri süreçler, orada sizlerin bırakmanız gereken şeyler her neyse onları bize bahseder. Kuzey ay düğümü ise gitmeniz gereken yeri bahseder. Şimdi güney ay düğümü Güneş Merkür kavuşumu, bir de üstüne üstelik Denebola sabit yıldızı yakınında ve bunların hepsinin etkisini değerlendirdiğimizde ilk söylediğim şeye geri dönüyorum. Şikayet etme, memnuniyetsizlik, sürekli olumsuzu konuşma, sürekli olumsuz ve negatif düşüncelerden beslenme, özellikle bilinçaltı noktasında bir şeyin olumlu yanını değil sürekli olumsuz yanını görerek kontrol etme çabası, bir takım takıntılı ruh halleri, korkular, sisteme ve ilahiye güvenmeme, kendisinin sürekli denetlemeye çalışması, kontrol etmeye çalışması, kontrol altında tutmaya çalışması gibi ne kadar Başak Burcu'nun gölge yönleri varsa bunları hayatınızda tamamen bırakmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Sizler ne zaman bu bahsettiğim davranışları bırakarak bunun tam tersi yönde çalışma azmi, detaylara evet odaklanmak ama resmin bütününü kaçırmamak, emek vermek, detay odaklı ve analizci berrak bir zihinle ama aynı zamanda elimden geleni yaptım, sonucunu Allah'a bırakıyorum ya da sonucunu sisteme bırakıyorum. Nasıl söylemek isterseniz tam bir karşıda Kuzey Ay düğümü Balık burcundaki gibi tevekkülde olarak işinize gücünüze bakmanız gerekiyor. Çünkü sizlerin altıncı evindeki bir süreçten, yani en çok çalışan arkadaşlar için işleriyle ilgili, günlük rutinleriyle ilgili, sağlıklarıyla ilgili bir süreçten bahsetmekteyiz. Özellikle takıntıları, özellikle korkuları, kaygıları, anksiyeteleri, kontrol takıntıları, ama bunun tabii ki farkında olmaz. Gölge yönü çalıştırmak kişinin normal saydığı davranış olduğu için bu noktalarda bugüne kadar sizin önünüze bunlar engel olduysa tam karşısında altı on iki aksında olacağı için on ikinci ev, yani bilinçaltı kaygılar, korkular, kontrol altına alma çabaları, güvensizlik ve güven blokajı şeklinde hayatınızda seyreden ister ilişkilerinize ister para bolluk bereketinize, işinize, normal günlük rutininize ve davranışlarınıza yansımış olan yerlerden bir şifalanma sürecinden de geçmek zorundasınız. Yoksa kişi kendi hatalarından dolayı, yani eleştirdiği her şeyi yaşayarak, hani kınadığın her şeyi yaşayarak e, ve yaşamadan kesinlikle insan bu dünyadan göçmez derler ya. İşte bu Güneş Merkür kavuşumunda aklınızdan, fikrinizden, dilinizden, niyetinizden geçen her neyse onu dillendirdiğiniz ya da düşündüğünüz anda yaşamadan asla Asla ve asla e, dünyadan geçmezsiniz arkadaşlar. Tam da bu kavuşum bunları anlatmakta. Kişiler bunları bilinçli bir biçimde yapmıyor olabilirler. Başlarına gelen olaylardan kaynaklı, işte Başak Burcu'nun doğası gereği, aynı zamanda özellikle tam karşıda Kuzey Ay düğümü on ikinci evde bulunmasından kaynaklı bilinçaltı ve özellikle anne karnında oluşan bilinçaltı ve yetiştiği kültür, yetiştiği yer, öğrenilmiş davranışları ve doğum haritası gereği kişiler burada Başak Burcu'nun gölge yanlarını çalıştırıyorlar ise bilinçaltılarının kesinlikle şifalanması gerekiyor şeklinde de bir vurgu söz konusu. Çünkü kişi kendi bu tarz davranışlarından kaynaklı küçük düşeceği, eleştirdiği şeyleri yaşayacağı ve bunu hem iş hayatında hem de hayatının çeşitli alanlarında kayıplar yaşayarak yaşayacağından bize bahsetmekte. Özellikle kuzey düğüm karşıtlığı olduğu için altı on iki aksında bunu yaşayacağınız için bilinçaltınızda ve ama kendinizin fark etmediği, bilinçaltı demek zaten farkında olmadığınız alan, gizli olan, size gizli olan alan demektir. Ruhsal olarak size geri planda bırakılan, hep bir maddesel baktığınız, maddesel sebeplere dayandırdığınız, işte fiziksel kurallar dahilinde düşündüğünüz her şeyin aslında birçoğunun bilinçaltınız noktasında şifalanması gerektiğini, onların sebeplerinin, yani bütün davranış ve düşünce kalıplarınız da dahil olmak üzere sebeplerinin aslında bilinçaltı süreçlerinden kaynaklandığını ve bunun da farkında olarak oraları da şifalandırmanız gereken bir zaman diliminden geçiyorsunuz. altıncı evde bu kavuşumu yaşayacağınız için kararlı bir biçimde, özgüvenli bir biçimde hareket etmekle birlikte eski çalışma tarzlarınızı bırakmanın şu anda zamanı. Yani eski çalışma tarzınız her neyse, eski düşünme tarzınız, eski konuşma tarzınız, eski niyet alma tarzınız her neyse onları artık tamamen bırakma e, zamanı. Yani kontrol takıntısı. Buna takıntı dediğimde belki sizleri sinir edecek olabilir ama bir şeyi kontrol etmeye çalışmak ve bütün kontrol kendimde olsun ki o şeyde hata olmasın mükemmelliyetçiliğine ulaşmaya çalışmak sizin için normal görünebilir. Fakat bu işte normal olmadığı için sistem burayı tevekküle doğru da ilerlemelisin. Her şeyi senin kontrol etmen imkansız çünkü hiçbir şey sana ait değil size anlatmaya çalışıyor. Bunun yanı sıra söyleyebileceğim ne var? Aynı gün içerisinde mesela Mars-Juno karşıtlığı var. Şimdi Juno özellikle hem sözleşmeler, hem birliktelikler, evlilikler, partner, ortaklık ilişkilerinin hepsi ama. Hani iş konusunda da bir takım ortaklıklarınız varsa oralarda yedinci evde yaşayacağınız bir yedi aksında kişinin kendi karakterinden kaynaklı gerilim. Yani eleştirmek olur, şikayet etmek olur, bir şeye takıntı yapmak olur. Aynı zamanda kıskançlık olabilir. İşte buralarda ciddi bir şekilde bir gerilim söz konusu. E, bu gerilim Büyümeden eğer ki dediğim şekilde davranabilirseniz artık o davranışlarınızı değiştirebilirsiniz. Yani eleştirel olmak, karşıyı yargılamak, karşıyı suçlamak, karşının sürekli olumlu yanlarını değil hatalarını görüp aslında orada mükemmelliyetçilik algısının altında partnerin ya da işin bir şekilde hatalarını görüp düzeltmeye çalışma ve kontrol etmeye çabası yatmakla birlikte bu yanınızdaki insanları bıktırır arkadaşlar. O yüzden sistem diyor ki bunu bu şekilde değil tam tersi yönde yapmayı artık öğrenmelisin demeye çalışıyor sizlere. İşte Juno Mars karşıtlığında aynı zamanda ortaklaşa para konularına da dikkat etmek gerekiyor. Herhangi bir ortaklığınız varsa, ortak harcanan para durumu söz konusuysa bunun yanı sıra partnerle olan ilişkiye dikkat etmek gerekiyor ya da eşle olan ilişkiye. Sağlık noktasında da bahsettiğim Başak Burcu'nun olumsuz yanları sağlıkta işte o mükemmelliyetçilikten kaynaklı fazla işe yüklenmek, bir şeylere takıntı halinde olmak ve sizin kendi sindirim sisteminiz de dahil olmak üzere kendinizi kitlemek, artı enerjinin akışını kitlemek. Kontrol etme çabası, tevekkülsüzlük ve şükürsüzlük kişinin olacak olanın önünde kendisini e, sabote etmesi anlamına gelir. Bunu bu şekilde algılarsanız denge kurmanız gereken hem iş hem sağlık hem de günlük rutinleriniz anlamında ilişkilerde ve işinizde geçmiş alışkanlıklarınızı şu anda bırakmanız gereken, daha dengeli, daha bilinçli, daha eleştirel olmak ya da şikayet etmek ya da olumsuza odaklanmak ya da bir şeye takmak yerine şükür enerjisinde olmayı seçmek gereken bir zaman diliminden geçmektesiniz. Bu şekilde olmayı becerebilen arkadaşların zaten artık şükür enerjisine geçtikleri için, enerjiyi orada akışına bıraktıkları için, kontrol etme çabasından kendilerini sıyırdıkları için bütün işleri de hayrına akacak şekilde gerçekleşecektir demek istiyorum. Özellikle tam karşıda on ikinci evinizde bilinçaltı durumlarla ilgili bir takım hayatınızda tekrarlayan ama sizlerin e, işin içerisinden çıkamadığınız ya da üstesinden gelemediğiniz, hep aynı tekrarları yaşadığınız, ister işinizde, ister ilişkilerinizde, ister para, bolluk, bereket, artık hayatın hangi alanında bunları yaşıyor iseniz, üstesinden kendinizin gelemediği, kendinizin kontrol edemediği ve tekrarlı bir biçimde hayatta, özellikle ilişkilerde dengesizlikler, ayrılıklar, problemler, çatışmalar ve benzeri gibi süreçler yaşadığınız, şifalanması gerektiğini düşündüğünüz alanlar söz konusu ise anne karnından bugüne kadar ki bütün bilinçaltı blokajlarınızı kaldırmak. Bunun yanı sıra size verilen isimden kaynaklı size denk gelen yönetici esmanızın size hayat akış planı olarak akmasından ötürü sorunların belki oradan kaynaklanması ve şifalanması gerekliliği. Bunun yanı sıra şansınızda bir düşük ya da kilitli şans söz konusuysa bunun açılması gerekliliği.
Ayrıca astrolojik danışmanlığınız, kişisel enerji okumanız gibi şifa çalışmaları ve enerji çalışmaları için açıklamalar kısmında bulunan telefon numarasını rehberinize kaydedip ardından WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp üzerinden yapıyoruz tüm görüşmelerimizi, tüm seanslarımızı, tüm şifa çalışmalarımızı. Ee, edindiği, bana ulaştığınız takdirde zaten bütün çalışmaların ayrıntılı bir biçimde anlatımlarını, edinimlerini, edinim koşullarını sizlere sunmaktayım. Bilinçaltı noktasında ve hayatınızda özellikle on ikinci ev gizli saklı, sizin göremediğiniz, farkında olamadığınız, farkında olsanız zaten düzelteceğiniz yerler anlamına gelir. İşte oralardan şifalanmak isteyen arkadaşlar dilerlerse bana ulaşabilirler. Merkür Güneş kavuşumunda genelde söylenen bugün dua edin, işte her duanız kabul olacak şeklinde söylenen şeylerde kişinin duasının altında yatan süreçlere bakılır. Kişi enerjisini değiştirmediği sürece bir şeyleri dua edip evet bıraktığı fakat eleştirmeye, şükürsüzlüğe, şikayete, olumsuzluğa odaklanmaya ve enerjisini sürekli olumsuza ya da bir takıntıya e, akıttığı sürece hayatında büyüttüğü şey ettiği duadan çok bağımsız olarak tamamen kendisinin hatası olacak şekilde ve kendisini ya küçük düşürecek ya da sonuç alamayacağı şekilde oradaki olumsuzu büyütmek olacaktır sadece. O yüzden bu Merkür Güneş kavuşumunda sistem size az önceki anlattığım şekilde eski davranış kalıplarınızı, eski alışkanlıklarınızı, eski düşünme biçiminizi, eski iş yapma tarzınızı, eski işte partnerlerle kurduğunuz ilişki ya da bakış açısı tarzınızı tamamen bırakmanız gerektiğinden bahsetmekte. Sizlerin de en yüksek hayrınız olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.